Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu haftaki konuğumuz oyun yazarı Elif Solak. İstanbul doğumlu olan Elif Solak, Kocaeli Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Dramatik Yazarlık mezunu. Bazı dizi senaryolarında yer almakla birlikte halen oyunları sahneleniyor. Zümrüdü Anka, Kırmızı Ruj gibi önemli oyunları var. Antalya Devlet Tiyatroları sahnesinde sahnelenen Zümrüdü Anka oyunun yazarı Elif Solak'a merak ettiklerimizi sorduk. Hadi hep birlikte dinleyip izleyelim.
Kendinizi bize tanıtabilir misiniz?
Merhaba arkadaşlar, Elif Solak Tokatlı ben. 4 Aralık 1981 İstanbul doğumluyum. İstanbul'da doğdum, İstanbul'da büyüdüm. Şu anda da İstanbul'da ikamet ediyorum. Oyun yazarıyım, oyun yazarı ve dramaturgum. Evliyim, iki tane kedim var, Zarife ve Fiko adında. İlk önce Mühendislik Fakültesini bitirdim Kocaeli Üniversitesi'nde. Kendimi bildim bileli zaten hep yazmakla uğraşıyordum ortaokuldan itibaren. Ufak ufak kompozisyonlar, şiirler yazıyordum. Mühendislik Fakültesini okurken de tiyatro yapmaya başladım. Tiyatroyu da bir şekilde kopamayacağımı anladım ama okuduğum fakülte buna çok müsait değildi. Bu mesleği profesyonel olarak yapmama müsait değildi. Mezun olduktan sonra 2 yıl çalıştım. Fakat mutlu değildim. Sonra her şeyi bıraktım ve güzel sanatlar okumaya karar verdim. 2007 yılında tekrar üniversiteye başladım. Kocaeli Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Dramatik Yazarlık bölümüne girdim. Dramatik yazarlık oyun yazarlarının profesyonel olarak yetiştiği fakülteler. Ben de o fakülteden mezun oldum. Şu anda da bu işle uğraşıyorum. Bununla ilgili kitaplarım var, oyun kitaplarım var, sahnelenen oyunlarım var. Bir taraftan yazmaya devam ediyorum, çalışmaya devam ediyorum. Dersler veriyorum. Kısaca mesleğim bu.
Öncelikle merhaba Elif Hanım. Yazarlık bir tutku işidir. Sizin yazarlık tutkunuz nasıl başladı?
Yazarlık gerçekten bir tutku işi. Ben söyledim daha önce de size, biliyorsunuz. Çok küçük yaşlardan itibaren yazıyorum ben. Ben birazcık yazmak denilen eylemin dürtüsel olduğunu ve İnsanların bu şekilde yaratıldığını düşünüyorum. Dolayısıyla bu yetenekle doğuyorsunuz ve bunu bir şekilde değerlendirebiliyorsanız sonrasında yazar oluyorsunuz. Ben evet ilk önce farklı bir meslek alanı seçmiştim. Fen matematikten yetiştirmiştim kendimi ve mühendislik eğitimi alıyordum. Ama aklımın bir köşesinde her zaman yazmak vardı. Bir gün muhakkak yazacağım, yazacağım, yazacağım diye kendi kendime hedefler koyuyordum. Sonra da dedim ki ben bunu neden erteliyorum? Madem bu kadar çok seviyorum, madem bu kadar çok istiyorum, o zaman ben bunu ertelememeliyim. Ve cesaretimi topladım. Daha önce yazdıklarımdan da yola çıkarak eğitim almak için yola koyuldum. Eğitim almadan da elbette bu işi bir şekilde devam ettirebilirdim. Çünkü çok değerli yazarlarımız var. Farklı farklı alanlardan yetişmiş ama gerçekten işini çok iyi yapan. Önemli olan tek bir şey vardı. Eğer ben yazmak istiyorsam mesaimin tamamını yazmaya ayırmak zorundaydım. Bunun için de bu işi profesyonelce yapmak zorundaydım. Ben üstüne bir de eğitim almaya karar verdim. Eğitim alıp işimi profesyonelce yapmaya karar verdim. O günden itibaren de yazarlık benim için vazgeçilmez bir tutku. Bir şekilde de bunu devam ettirmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum.
Oyun yazarlığıyla diğer yazı disiplinleri arasındaki fark nedir?
Oyun yazmanın çeşitli süreçleri var. Tabii önce bir meselenizin olması lazım. Esas olan o. Yani yazmak için bir meselenizin olması gerekiyor. Bir şey anlatmanız gerekiyor. Olan herhangi bir şeyin sizi rahatsız ediyor olması gerekiyor. Dünyada anlatmanız gereken meseleniz olması gerekiyor. Bunu bir tarafa koyuyoruz. Sonrasında da bunun çeşitli teknikleri var. Zaten işte eğitim sizin yazma kalitenizi birazcık daha hızlandıran, birazcık daha ileriye taşıyan bir süreç. Yoksa bunu el yordamıyla da bir şekilde öğrenebilirsiniz ama eğitimli olduğunuz zaman bunun çeşitli teknikleri var. O teknikleri öğreniyorsunuz ve o teknikler üzerinden yola çıkıyorsunuz. Bazen bir karakter dikkatinizi çekiyor. Aa diyorsunuz, çok ilginç, ben bunun üzerine bir oyun kurgulamalıyım. Bazen bir mekan, bir atmosfer dikkatinizi çekiyor. Orada yaşanmış bazı tarihi olaylar dikkatinizi çekiyor. Diyorsunuz ki, aa evet ben bunu anlatmalıyım, burası çok ilginç bir yer. Bazen de bir olay yaşanıyor. Bu üçüncü sayfa haberi olabiliyor ki yazarları çok besleyen bir şey. Bir tarihte yaşanmış herhangi bir şey, olay olabiliyor. Günümüzde yaşanmış bir olay olabiliyor. Bir insanın başına gelen herhangi bir şeyden üzülebiliyorsunuz ve diyorsunuz ki ben bunu anlatmalıyım. Bunu da çeşitli yollarla anlatabilirim. Ya oyun yazarak anlatabilirim, Ya bir roman yazarak anlatabilirim, ya bir televizyon senaryosu yaparım, bir dizi senaryosu yaparım, o şekilde anlatabilirim. Veya bunu daha farklı bir forma sokup şiir olarak bile anlatabilirim. İşte oyun yazmakta da bunu sahneye taşımak, sahneden seyircilerle, insanlarla paylaşmak, bunun üzerine kurguladığınız bir matematik aslına bakarsanız. Oyuncunun sahneye gelişini kurgulamak, oyuncunun söyleyeceklerini kurgulamak, olan olayları kurgulamak, olayların nerede pik yapacağını kurgulamak, sonrasında da nerede finalleneceğini kurgulamak. Yani aslında bir öykü yazıyorsunuz ama öykünün izleyenler tarafından da merak edilir olmasını sağlamaya çalışıyorsunuz. Burada zaten önemli olan püf noktası bu. O nedenle ben bir oyun yazmaya başladığımda genelde hikayenin ya da karakterin ya da atmosferin beni bir şekilde etkilemesini, bir şekilde içine almasını beklerim. Böyle olduğu zaman da zaten beynim ellerimden bile hızlı çalışmaya başlar ve onu önce taslak olarak kağıda dökerim. Sonrasında da bilgisayarımın başına geçerim. Sahneleri kurgularım, karakterleri oluştururum. Olayı ya da mekanı kaç kişiyle anlatacağıma karar veririm. Hangi olaylar üzerinden anlatacağıma karar veririm. Sonra da zaten o karakterler benim kafamda konuşmaya başlarlar ve ben de onların hızına yetişmek için hızlıca bilgisayarımın başına geçip oyunu yazmaya başlarım.
Merhaba, bir oyun yazmaya başlamadan önce nasıl bir hazırlık yapıyorsunuz?
Şimdi oyun yazarlığı biraz daha matematiksel bir iş. Elbette bir roman yazarken de, bir dizi senaryosu yazarken de, bir oyun yazarken de hikayenin bütününü kurgulamanız gerekiyor. Yani bir hikayeniz olacak, bir finaliniz olacak ve o finale nasıl gideceğinizi kafanızda aşağı yukarı belirlemiş olmanız gerekiyor. Tabii bunun aksi durumlarda olduğu olabiliyor. Yani yola çıkışınızla bitirdiğiniz nokta bazen farklılık gösterebiliyor. Ama genelde disiplinli bir yazarsanız, ne anlatacağınıza eminseniz, kararlıysanız nasıl başlayacağınızı, nasıl bitireceğinizi ve nerede yükselteceğinizi hikayenizin biliyorsunuzdur. Bir roman yazarken okuyucuya göre yazarsınız romanı. Bir televizyon senaryosu yazarken televizyondan izlenebilmesi üzerine yazarsınız ki burada da işte reyting girer işin içine, reklam gelirleri girer gibi bir sürü teknik bilgiler var burada. İşin içine girdiğinizde maalesef onlara da dikkate almak zorunda kalıyorsunuz. Ama bir tiyatro oyunu yazdığınız zaman tamamıyla sahneye uygun yazmanız gerekiyor. Mesela çok kısa örnek vereyim. Ben bunu derslerimde de örnek gösteriyorum.
Şimdi bir odaya girdiğinizde, bir sinema filmi çekiyorsanız veya bir dizi senaryosu çekiyorsanız, bir odaya girdiğinizde, duvarda asılı bir tablo gösterdiğinizde, o tabloda da bir aile fotoğrafı gösterdiğinizde o evde, o odada bir ailenin yaşadığını hemen anlatmış olursunuz. Veya bir roman yazdığınızda bunu çok kolay işte falanca ailesi şurada şurada yaşıyordu diyerek anlatabilirsiniz. Ama tiyatro oyunu için bu mümkün değil. Tiyatro oyununda seyirciye duvarda asılı bir resmi anlatamazsınız. Aa bakın duvarda bir resim asılı, burada bir aile yaşıyor diyemezsiniz. Dolayısıyla o ailenin orada yaşadığını kurgulamak zorundasınız. Bireyleri, yaşayan kişileri teker teker göstermek zorundasınız ve onların arasındaki ilişki düzeyini anlatmak zorundasınız. Dolayısıyla evet, oyun yazarlığı demek tamamıyla sahneden seyredilebilecek bir metin yazmak demek. Eliniz kolunuz maalesef sinemaya göre veya romana göre daha sınırlandırılıyor. Çünkü sahnede her şeyi anlatamazsınız. Bunun belli kuralları var. Ufacıcık bir detayla sinema filminde birçok şeyi anlatabilirsiniz. Bir sözle romanda birçok şeyi anlatabilirsiniz. Ama sahne birazcık daha özveri istiyor. Biraz daha anlatımın seyirciye uygun olması gerektiğinin altını çiziyor. Burada unutmamamız gerekiyor ki bir oyun metnini biz seyircilerimiz için yazıyoruz. Evet, önce kendimiz için yazıyoruz, kendimiz etkileniyoruz. Tabii ki anlatmak istediğimiz bir hikaye var. Ama unutmayalım ki hikayemizi seyirciye anlatıyoruz. Dolayısıyla evet, bütün disiplinler birbirinden farklı, özünde aynı olsa bile ufak tefek teknik detaylarla birbirlerinden ayrışıyorlar. Oyun yazarlığı da bu anlamda birazcık daha matematiğin dikkatli kurulması gereken bir alan.
Merhaba, benim de size bir sorum var. Herkes yazar olabilir mi?
Cevaplaması biraz güç bir soru. Burada da aslında belli kriterler var. Bir, yazmak üzerine yeteneği olması gerekiyor insanın. İki, bu yeteneğin üzerine çok çalışması gerekiyor. Şimdi öyle örnekler görüyoruz ki çok yetenekli ama yeteneğine gereken özeni göstermemiş, gereken şekilde çalışmamış, başarısız, vasat bir yazar oluyor. Hatta bazen yazar bile olmuyor. Bazen de görüyoruz ki çok yetenekli değil ama çok çalışıyor, çok özveri gösteriyor ve yeteneğini genişletiyor ve çok iyi işler çıkartabiliyor. Çok başarılı yazarlar olabiliyor. Dolayısıyla öncelikle yazmayı seven herkes evet yazar olabilir ama üzerine gerçekten çok çalışmayı, kendini disipline etmeyi ve yazmayı bırakmamayı ilke edinirse evet, yazmayı seven herkes gayet de başarılı yazarlar olabilir.
Merhaba, benim de size bir sorum var. Oyun yazarlığı yapmak isteyen arkadaşlara hangi tavsiyeleriniz olabilir?
Oyun yazarlığı yapmak isteyen arkadaşlara öncelikle tavsiyem şimdiden yazmaya başlasınlar. Ne olursa olsun kompozisyon, şiir, makale, bazen sokakta duydukları bir diyaloğu not alsınlar, bazen içlerinden gelen bir cümleyi not alsınlar. Yanlarında ufak bir defterleri, bir kalemleri olsun. O ilham dediğimiz şey onlara geldiği anda muhakkak ufacıcık da olsa bir köşeye bir şeyler karalasınlar. Öncelikle bunu tavsiye ediyorum. Sonrasında çok okumalarını tavsiye ediyorum. Her türlü konuda bilgi sahibi olmaya çalışsınlar. Tarih konusunda, mitoloji konusunda, psikoloji konusunda, çünkü karakter yazacaklar ve karakter yazabilmek için de gerçekten insanları iyi tanımak lazım, iyi analiz etmek lazım. Psikolojilerini iyi bilmek lazım. Dolayısıyla psikoloji okurlarsa bu onlar için çok büyük bir geri döndüğünde fayda olarak geri dönüşü olacaktır. Felsefe okumalarını tavsiye ederim çünkü yazım dünyalarını gerçekten çok geliştirir. İyi gözlem yapmalarını tavsiye ederim. Muhakkak sokakta gördükleri herkese ama rahatsız etmeden gözlemlesinler, otobüste olanları gözlemlesinler, bir vapur yolculuğu yaparken ne yapıldığını gözlemlesinler, aile bir araya geldiğinde ne oluyor onları gözlemlesinler. Çünkü bu bir şekilde yazma eylemine başladığı zaman otomatikman o atmosferin kurulmasına ve o kişilerin kafada da olsa birdenbire konuşmasına vesile olacaktır. Yani gözlem çok önemli. Onun dışında da eğer bu konuda gerçekten inatçılarsa muhakkak tiyatro oyunları izlesinler. Tiyatroyla yoğrulmuş bir hayat kurmaya çalışsınlar kendilerine ve zaman vakti geldiğinde de bunun eğitimini alsınlar. Her işin eğitimlisi inanın bir adım daha öndedir. Bunun üzerine bir de düzenli çalışmayı, düzenli yazmayı koyarlarsa bugün örnek olan birçok büyük üstad gibi ileride onlar da başarılı oyun yazarları olabilirler.